Herkes çok huzursuz oldu. Ben gideyim artık.
Hazal, bak farkındayım. Sinirlerin çok bozuk. O yüzden herkese saldırıyorsun. Ama kimse senden daha iyi durumda değil kızım. Hepimiz vicdan azabı çekiyoruz. Hepimizin bir yanı yaralı.
Anladım zaten. Ama artık her şey ortaya çıktığına göre herkes, herkese her şeyi yapabilir.
Hazal, kimsenin sana bir şey yaptığı yok. Lütfen sen de dur artık.
Yapacak ama. Zehra Hanım buradan çıktığı zaman ne olacak zannediyorsun? Hadi diyelim aksi oldu. Kadir neler yapacak? Kim engel olacak ona? Heh? Kim engel olacak? Kim, kim önünü kesebilir onun? Hepimizin canını okuyacak.
Hazal, kaç kere konuştuk bunları. Kaç kere söyledim kızım. Ben senin yanındayım. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Bak biliyorum yanlışın çok. Ama hepsini neden, ne niyetle yaptığını en iyi ben biliyorum. Senden önce ceza alması gereken başka insanlar var.
Değil mi? Şu annemle babamı bir öldürseniz de rahatlasanız hepiniz. Herkesin ağzında aynı laf. Ama bunu duymak benim canımı ne kadar yakıyor senin haberin var mı? Yok. Kabul et. Ben o adını anmadığın şeytanların tohumuyum. Senin dilin başka söylüyor olabilir ama kalbinde susmuyor. Ben biliyorum. Sen de benim onlardan gelen bir şeytan olduğumu düşünüyorsun.
Aslında ne düşünüyorum söyleyeyim mi sana? Sen yalancısın. Sen çok büyük bir yalancısın. Aslında geberiyorsun vicdan azabından. Zehra Hanım'a bir şey olacak diye ödün kopuyor senin, biliyorum. Çünkü senin bir kalbin var. Annenler belki ölsün diye bekliyorlar ama sen yaşasın diye dua ediyorsun, biliyorum. Bak senin ne o annenle ne de o katil babanla hiçbir alakan yok. Unutma bunu. Onlar isterse yerin yedi kat dibine girsinler, umurumda bile değil ama sen başkasın. Hazal, sende Şefika Hanım'ın adaleti var. Eğer annem konuşabilseydi karşına geçip bunu sana öyle güzel anlatırdı ki kızım.
Ben gideyim, bugünlük bu kadar ders yeterli.
Hazal, seni bırakmayacağım kızım. Ne olursa olsun. Senin her zaman yanında olacağım.
Kadir,
Melike.
ben gideyim artık. Sen de eğer annenle ilgili bir gelişme falan olursa arayıp haber verirsin, olur mu?
Tamam, merak etme. Melike. Annem Duru'nun geldiğini hissetmiştir değil mi?
Etmiştir tabii. Ben inanıyorum. Duru çok iyi gelecek ona. Bak göreceksin, Duru'ya sarılmak için kalkacak.
İnşallah. İnşallah. Ben çok şaşırdım gelmesine. Sen mi istedin?
Kendi istedi. Biz Tuna ile birlikte ona bir haber vermek için gittik. O sırada öğrenince kendi gelmek istedi. Bu Haluk Aksoy'un mirası ile ilgili. Haluk Aksoy galiba bütün mirasını Duru'ya bırakmış. Ama vasiyetname nerede onu bulamıyoruz.
Vasiyet mi? E nasıl haberi olmamış ki?
Bilmiyorum. Yani bir ihtimal Berrin biliyor olabilir diye düşünüyoruz ama inşallah öyle bir şey yoktur. Yani Duru eğer bilip de gizlediğini falan düşünürse bu sefer çok daha kötü olur her şey.
Ben de Berrin'e gittim. Şu video meselesini konuşmak için ama reddetti. Organizasyon şirketi o gün sorumlu olan çocuğun izinde olduğunu söyledi. Gelsin onunla da konuşacağım.
Tamam, ben de bir Duru'ya bakayım. Ondan sonra çıkarım. Görüşürüz.
Görüşürüz Melike.